Şuna bak, sarı çıfıt. Yani şu patates gibi mukaddere yüz kere çok güzelsin dedi bu Fehmi ya. Ay bir kere bana çok güzelsin demedi adam ya.
Anne, iyi misin?
Hadi hiç iyi değilim. Oğlum Allah aşkına bir bak ya. Göz var, izan var. Şuna bak, patates gibi görmüyor musun? Ayol bu teyzen mi güzel, ben mi güzelim yani? Bir bak.
İşte yani ikiniz de güzelsiniz.
Anne sen güzelsin de ben doğurdum seni.
Sen güzelsin.
Hep söyle. Teyzenin yanında da söyle, babanın yanında da söyle. Hep söyle.
Fehmiciğim, şu mukadder iyi ki de geldi. <laughs> Uzun zamandır hiç böyle eğlenmemiştim doğrusu.
Aa, ben de çok eğlendim anneciğim. Ne derdi mukaddes? Negatiflerimden kurtuldum adeta.
Aynen.
Fehmi, ben vallahi göstereceğim sana negatifleri atmayı. Hani nerede mukadder? Ne oldu da ayrıldınız kankinizden?
Mukadder bir arkadaşıyla buluşacakmış hayatım. O yüzden gelmedi.
Sizi götürmedi mi? <laughs> Kimmiş bu sizi birbirinizden ayıran kötü arkadaş?
Mukaddes, şimdi de mukadderi mi kıskanıyorsun? Biz ne yapacağız seninle böyle ha?
Biz iyisi mi bahçeye çıkıp biraz yürüyelim anne. Benim negatiflerim geri gelmeye başladı.
Çıkalım, çıkalım.
Ay çıkın çıkın. Mukadder evine gidince bakalım ne yapacaksınız? Yine elime kalacaksınız. Göstereceğim ikinize de gününüzü. Patates geldi düzenimi bozdu. Git evine ya, istemiyorum ben.
Teyzemi kıskanıyor. Hmm.
Kendime kahve alırken seni de unutmadım. Afiyet olsun.
Ben kahve içmiyorum. Teşekkür ederim.
Ha bu arada ihale dosyalarına ihtiyacım var. Onları getir lütfen.
Bunları bitireyim hemen halledeceğim.
Daha bitmedi mi onlar ya? Anlaşılan seninle işimiz var.
Bazılarımızın işi var gördüğünüz gibi meşguller.
Ama o bazıları işini bu hızla yapmaya devam ederlerse yapacak bir işleri olmayacak yakın zamanda. Benden hatırlatması.
Eğer beni meşgul etmezseniz işlerimi daha çabuk bitirebileceğim Emrah Bey.
Ya da ben size yardım edersem Zeynep.
Hanım. Zeynep Hanım.
Neden benim gibi birisinin iş deneyimlerinden faydalanmıyorsun? Yani karşında on yıl sonrasının C E O'su var. Yani söylemeye çalıştığım benimle iyi geçinsen senin için iyi olur.
Hayallerde yaşıyor bazıları. İstediğiniz dosyalar Didem Hanım. Rica ederim.
İstediğiniz ihale dosyası Emrah Bey, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Seni dinliyorum.
Dükkanınız açık kalmış.
Sağ ol. Tamam.
Buyurun hanımefendi, birine mi bakmıştınız?
Sana bakmıştım Zeynepciğim.
Bana mı?
Ben Mukadder, teyzen, Fatih'in teyzesi. Uygunsan seninle bir kahve içmek isterim. İsteriz. Zeynepciğim, Fatih'in yeni bir kız arkadaşı olduğunu biliyor musun?
Öyle mi? Bilmiyordum, hayırlı olsun.
Çok umursamaz davrandın. Ama ben böyle olmadığını biliyorum. Çünkü Fatih o kızı sevmiyor. Seni seviyor, çok seviyor.
Yok canım, ya bence...
Oğlum söyledi, o gönül gözüyle görür. Ayrıca sen de Fatih'i çok seviyorsun.
Yok. Ya Mukadder Hanım nereden?
Zeynepciğim, Zeynepciğim. Aşka dair biraz tecrübem vardır. Neden her şeyin böyle olduğunu çok iyi biliyorum ben. Mukaddes yüzünden.
Ha, hayır, hayır, hayır. Ya, Mukaddes Hanım'ın nasıl bir ilgisi olabilir?
Mukaddes'i bu dünyada benden iyi tanıyan kimse olamaz. O ne yuva yıkandır, o ne fitne fücurdur. Evlat olsa çekilmez. Ben zor katlanıyorum. Sen onun çenesine nasıl katlanırsın yavrum benim?
Ya şimdi tabii siz böyle söyleyince... Evet, yani evliliğimizde bir takım problemlere yol açmıştı ama... Yani...
Sen hiç merak etme yavrum. Ben zaten mukaddesi düzeltmeye, fabrika ayarlarına geri döndürmeye geldim. Onu da düzelteceğim, sizi de düzelteceğim. Sizi bir araya getirmeden asla gitmeyeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Gerçekten Mukadder Hanım, inanın böyle bir şeye hiç gerek yok. Mukadder Hanım bakın lütfen. Bu...
Zeynepciğim, sen sakın üzülme yavrum. Artık oyuna ben dahil oldum. Her şey yoluna girecek. Au revoir.
Mukadder Hanım bakın gerçekten ya böyle bir şey...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.